Evet, bugün Balıkesir Manyas Çakırca Mahallesi'nde e, köye bir kilometre uzaklıkta dört bin altmış üç metrekare bir tarlamızın çekimine geldik. Tarlamız iki parselden oluşuyor ama parseller bitişik olduğu için, sahibi de tek olduğu için bu şekilde e, o tarafa doğru bir L şeklinde gidiyor. Bu tarafa doğru da gidiyor. Mısır ekili olan yer. Mısır olduğu için su var demektir. Su nerede? Su burada. Pompa sistemi var. Orada e, pompa sistemiyle basılıyor orada motorla. Buraya su geliyor. Önü mera. Mera hiçbir zaman kapanmayacak bir yer. Manzarası çok güzel. Doğası güzel. Havadar. Çok hafif meyilli tarlamız. Ee, karşı taraf e, Çamların olduğu yer, köyün mezarlığı, köyde hemen bu tarafta kalıyor. Güzel bir konumda, güzel bir tarla. Burası bizim tarafımızdan nasip olursa satılacak. Kaya Emlak Gönen ofisimize bekliyoruz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Yatırımlık, meyve bahçesi yapılabilir. Burada meyve yapılır, hobi bahçesi yapılır. Suyla olan her iş yapılabilir. Yerimiz çok güzel. Yerimiz havadar. Suyu olması ve önünün mera olması bu avantaj. Köye de çok uzak değil. Yani yürüyerek on dakikada gidilir. Burası e, Kaya Emlak Gönen bizim tarafımızdan satılıktır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bugünlük bu kadar.